Tilki ile Keçi. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar ormanda kurnaz bir tilki yaşıyormuş. Kurnaz tilki bir gün ormanda gezerken yanlışlıkla kuyuya düşmüş. Düşmüş ama yukarı çıkmayı bir türlü başaramamış. Hoplamış, zıplamış, olmamış. Duvara tırmanmaya çalışmış, ayağı kaymış. Çaresiz başlamış beklemeye. Birisi gelse de beni buradan kurtarsa diye. Bu sırada kuyunun önünden bir keçi geçiyormuş. Kuyuyu görünce eğilip içine bakmış. Aşağıda tilkiyi görünce çok şaşırmış. Ne yapıyorsun orada diye sormuş. Tilki kurnaz ya, hiç ben buraya yanlışlıkla düştüm, yukarı çıkamıyorum der mi? Hemen bir yalan uydurmuş. Su içmek için aşağı inmiştim. Burayı çok beğendim. Su içip yüzüp eğleniyorum demiş. Keçi şaşırmış. Gerçekten çok mu güzel diye sormuş. Tilki, güzel de ne demek, harika. Hayatımda hiç bu kadar tatlı bir su içmedim. Sen de aşağı gel tadına bak demiş. Keçi tilkinin bu sözlerine kanmış. Hop diye atlayarak kuyunun içine girmiş. Suyun tadına bakmış. Su gerçekten çok güzelmiş. Kana kana içmiş. Tilkiye söylediğin gibi su çok harikaymış demiş. Tilki kıs kıs gülmüş. Öyle öyle diye onaylamış. Neden sonra keçinin aklı başına gelmiş. İyi de buradan nasıl çıkacağız diye sormuş. Tilki de işte bu soruyu bekliyormuş. Oo, çok kolay. Ben nasıl çıkacağımızı biliyorum demiş. Keçi merakla nasıl diye sormuş. Anlatayım demiş tilki. Sen şimdi ön ayaklarını duvara dayayacaksın. Böylece ben sana tutunarak yukarı çıkacağım. Sonra da seni çıkaracağım. Keçi hemen tilkinin söylediğini yapmış. İki ayağı üzerine durmuş, ön ayaklarını duvara dayamış. Tilki onun üstüne basarak kuyudan çıkmış. Keçi, hadi şimdi sen de beni kurtar diye bağırmış. Tilki hiç umursamamış. Sen de hiç akıl yok mu? Ben yukarıdayken seni nasıl kurtarayım? Aşağı inerken kuyudan nasıl çıkacağını niye düşünmedin diyerek kaçıp gitmiş. Kuyuda tek başına kalan keçi tilkiye güvendiği için çok pişman olmuş. Aradan yıllar